Arkadaşlar ikinci şakaya geçiyoruz. İkinci şakamız kırtasiye olacak. Umut Kırtasiye'ye geldik. Fazla ses yapmayalım. Şimdi diyeceğiz ki burada benim umudum vardı. Siz umudumu niye aldınız diyeceğim. Kolay gelsin. Menderes amcam nasılsın? Ben de öyle geziyordum.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Bir şeyler bakıyordum ben de.
Tamam.
Aa bakayım. Çok güzel kitap. Nasıl işler Menderes amcam?
Kötü vallahi ya.
Kötü değil mi?
Evet.
Ne alsam acaba senden? Böyle geziyordum ama sorun olmaz değil mi? Menderes amca beni tanıyor zaten.
Hı hı.
Menderes amca buranın şey burada Umut diye biri vardı sanki. Umut. Umut muydu o? Birisini tanıyordum ben ama şey neredeydi? Benim umudum vardı ama şey nerede acaba bilmiyorum. Sen biliyor musun Menderes amca yoksa ben bir şeyden bakayım. Hani sende birler, ikiler, üçler ipi varmış. Ondan var mı?
Var.
Bir bakabilir miyim ona?
Şu şeyi çekamam.
Ha tamam.
Bak.
Ben ha, özür dilerim. Şey, peki sende Umut yok değil mi? Buranın adı Umut sadece.
Hı hı. Niye sordun ki?
Ya buranın adı Umut ya. Acaba dedim burada hani televizyonda oluyor ya Umut hikayeleri. Niye buranın adı Umut? O yüzden ben birler ikiler ipi alayım senden. Hani şey diyor ya umudum kalmadı.
Evet.
Yani Umut sadece adı değil mi? Başka bir şey yok buranın. O kadar değil mi Menderes amca?
Abi şunları ne kadar alacaksın?
Bakayım ne kadar lazım onun için ne kadar o?
Yani kaç paralık alacaksın sen? Ben ona göre vereyim.
Menderes amca ben ona bir bakayım bir dakika. Önce bir kitap bakayım. Yani buranın adı sadece Umut, başka bir şey yok değil mi? Umudumla alakası yok.
Evet.
Peki teşekkürler Menderes amcam.
Sağ ol.
Sana güzel bir